Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlerle çok güzel Demet Özdemir'den yeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir yepyeni karesini paylaştı ve herkes çok memnun kaldı. Demet Özdemir vücuduyla çok övünüyor ve vücudunun kusursuz olduğuna inanıyor. Hiçbir kompleksi yok ve çok güzel kareleriyle de dikkatleri çekiyor. İster Doğduğun Ev Kaderindir dizi setinde, isterse de günlük hayatında hiçbir kusurunun olmadığını ve kompleksiz çok güzel göründüğüne inanıyor ve çok güzel fotoğraflar da çektiriyor. Hakikaten de çok güzel bir ünlülerimizden, oyuncularımızdandır. Ben de sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir çok güzel projelerde yer alıyor ve kazandığı paralarla çok güzel yeni bir villa aldı ve sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Sonraki videomda Demet Özdemir'in villasını sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım beğenirsiniz.